Konuşamadım.
Bu stadı açtınız. Ondan sonra birkaç maç geldiniz ve sonrasında
Kadir bağırma, duyuyorum seni. Niye bağırıyorsun?
ben mikrofon için bağırıyorum, size bağırmıyorum.
Yok, ses mikrofonumuzda az geliyor.
O yüzden yıllar sonra geldiniz.
Yani teşekkür ederim, hoş bulduk ama
Hoş geldiniz.
Kaç yıl oldu efendim?
11 yıldan fazla oldu herhalde.
11 yıldan sonra ilk defa Ali Sami Yen'e geldiniz.
Doğru.
Dün de herhalde ilk defa Florya'ya gitmiştiniz.
O da doğru. Evet, Okan'a bir destek vermek için gittim. Sayın Başkan da nezaket gösterdi. O beni ağırladı. Bugün de maça davet etmişti. Geldim. İşte en son Mali Kongre'de alınan karar neticesinde artık Galatasaray bazı şeyleri idrak ettiğini, yani şu zor günlerde birlik beraberlik gerektiğini onlar da gösterdiler. İnşallah bunlar tekerrür etmez. Geldim ama yani meğer sen çok büyük huzur içindeymişsin. Bu ne stres ya, öldüm ben. Yani bugün vallahi daha iyi.
Ya maça <laughs> gelmemek daha mı iyi?
<laughs> Bugünkü maç hakikaten yani geçtiğimiz maçlarda daha iyi oynuyordu Galatasaray. Bugün futbol olarak kötüydü. Hakemi de beğenmedim. İki takım da bence iyi oynamadı ama iyi olan tek bir şey vardı. Tekrar benim açımdan galip gelmemiz, Galatasaray taraftarıyla bir arada olmak. İnşallah bu iki haftalık arada Galatasaray'a takımı hazırlamak için Okan Hoca'ya bir zaman mı kazandırır? İnşallah daha iyi bir Galatasaray göreceğimizi ben ümit ediyorum. Çünkü o ışık var.
Peki Galatasaray'ı bugün kötü gördünüz ama ligde baktığınız zaman Galatasaray'ın birçok da şampiyonlukta rakipleri var. Galatasaray'ın şampiyonluk şansını yeni hocayla, yeni futbolcularla nasıl değerlendiriyorsunuz? Artı Galatasaray'ın transferlerini bir değerlendirir misiniz?
Yani ben bir genel değerlendirme olarak söyleyeyim. Yeni kurulan bir takımın 6-7 haftada ancak ne olup ne olmadığını ancak görebiliyorsun. Ama Galatasaray'ın bu sene transfer süresi de biraz uzun olduğu için takımın daha alınan oyuncularının çoğu takıma yeni adapte oluyor. Bu bir iki haftadan sonra ortaya konacak olan futbola baktığımız vakit bir yorum yapabilirim ama bu yeni kurulan takımın şu anda lider olması, az kayıpla bu süreyi geçmesi bence başarı. Bundan sonrasında daha iyi olacağını düşünüyorum. Tabii şampiyonluk Galatasaray'ın her zaman hedefidir. Onu da ilerleyen günlerde daha net görebileceğiz.
Başkanım, Galatasaray'ın efsane isimlerindensiniz. 11 yıldır gelmedim dediniz. Bugünkü gelişiniz bir kırgınlığın, küskünlüğün bitişi anlamına da geliyor sanıyorum. Bundan sonra Galatasaray'a hizmetiniz olacak mı? Ne şekilde olacak? Yeniden bir yönetim gibi bir görev almayı düşünür müsünüz?
Yok, yeniden yönetim değil ama ben Dursun Başkan'la da konuştum. Benim üstüme düşen bir şey varsa, Galatasaray'a faydalı olabileceğim bir şey varsa Ki var, o da inanıyor. O konularda yardımcı olacağım sözünü verdim. Zaman zaman da bir araya gelip görüşüyoruz Galatasaray'ın projeleriyle ilgili olarak.
Adnan Bey çok güzel bir soru sordu. Projelerle ilgili dediniz. Galatasaray'da bir projelik bir Florya var. Artı yeni yapılacak idman sahaları var ve siz ve Erdem Bey de inşaat sektörünün önde gelen insanlarısınız. Bunlarla ilgili bir çalışmadan mı bahsediyorsunuz acaba?
Bu bir tanesi, yani gayrimenkullerle ilgili konu bir tanesi, başka konular da var. Biraz geliştikten sonra onu kamuoyuna paylaşabiliriz. Şu anda özellikle bu gayrimenkullerle, Florya'yla ve yeni yapılacak olan antrenman sahasıyla, kamp tesisiyle ilgili çalışmalar var. Yani Dursun Bey de neticede otel sektöründen olduğu için zaman zaman benden görüşler, yardımlar istiyor. Ben de elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Yapmaya da devam edeceğim. Ama bugün geldiğim için de çok mutlu oldum. Fakat bu stresi unutmuştum hakikaten. Bunun yani hazmetmesi biraz zor oldu.
Bu Galatasaray adamı öldürür Adnan Bey.
Vallahi ben bugün öldüm yani.
Yine görecek miyiz sizi başka maçlarda?
İnşallah tekrar geleceğim artık. Sezonu açtım da 11 sene sonra diyelim.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür
Görüşmek üzere.
Kolay gelsin, iyi akşamlar hepinize.
ederim.
Sağ olun.
Evet.